Dizinin devamı. <laughs> Baby, don't take me without me. Arkadaşlar benim Korecem çok güzel, bakın. Neydi onun? Onun adı neydi ha? Dugude nugune ha ho çikida hala ha ninda ninda yesa fayidisa tinta Yani ya. Of God. Of of of. Neyse ya, dizimize başlayak biz. Ay. Sabah olmuş ya. E, televizyon niye açık? Kim açtı? Ben gece kapatmıştım. Hay benim geri zekalı aklım ya. Unutmuşum. Öf. Kapan artık be, kapan. Üf, bunu da kapatayım, sıcacık etti odamı. Ne giyeyim? Okul formasını mı giysem, başka bir şey mi giysem? Ama takı oldu. Takı bunu takacağım. Okul forması giyeyim. Ay. Tamamdır. Ay. Bunu koyayım. Gözümü de alayım. Benim telefonum burada. Arkadaşlar burada bir şey unutmuşum. Kusura bakmayın. Ege'nin telefonu telefonuydu bu arada bu. Tamam ya, ben hazırım bence. Ama bence toka kötü gösterdi, o yüzden takmayacağım. Tamam ya, ben hazırım. Tabii ki de çantamda hiçbir şey yok. Yani olmak zorunda mı? <laughs> Neyse abimi uyandırayım ben de. İnşallah uyumuyordur. Geç kalacağız çünkü. Bildiğim gibi uyumuş. Abi. Tövbe bismillah. Oğlum mal mısın? Niye bağırıyorsun lan? Hadi okula. Üf, geri zekalı ya. Çıkarsan. Üf. Ben oyun odasındayım. Tamam tamam, lanet ol. Şey. Bu nasıl açıldı ya? Uf, ne giyeyim de. Bunu giyeyim. Hazırım.
Oo ne çabuk. Sen iki saatten beri burada otururdun normalde. Ay yanlış bir şey yaptım. Ece bak getirme beni oraya. Anladık sensin. Hadi gel. Bak döveceğim bak seni. Kaç yaşında kız olmuşum. Neyimi döveceksin? Neyse hadi gidelim. Beklesene ya. Ay geldik ya. Evet. Bu asansör de bir saat şey iniyor ya. Aynen. Niye sürekli bunlar açık ya? Ben de ona şaşırdım. Kapatalım ya. Çok sıcak etti ev. Yandım bile. Beni bekle. Hadi gidelim. Ay gitmedi. Bir tek Ege kaldı arkadaşlar. Ege uykucu bir adamdır. Nokta com nokta com. Ege özlü sözler nokta com. <laughs> Neyse delirmiyoruz. Sakiniz. Arkadaşlar bu arada benim yanıma artık orospu yazmayı bırakın, tamam mı? Bak çok üzülüyorum ama bak çok kızarım ama. <laughs> Şaka yaptım. Ben bu arada velet olabilirim yani. İki dakika hemen geliyorum bakın. Bekleyin. Geldim arkadaşlar. Maşallah fasır fasır yiyor. Of. Uf ya sabah olmuş. Ya niye okul var ki? Bir gün de okul olmaya versin. Neyse ne giyeyim ya. Bunu giyeyim. Ben her gün bunu giyeceğime eminim yeni. Çünkü çok güzel bir kıyafet. Burada da bir şey yok. Neyse okula geç kalmadan gitsem iyi olur. Kim arıyor? He, biri aramıyormuş lan. Lan bu kim ya? Dolandırıcılar hep bana yazıyor. Alo. Alo. Yüzüne kapar. Sizle mi uğraşacağım ya, okula gideceğim ben daha. Yalnız abi doğru söylüyor. Gelirler okula işte. <coughs> Söylemedim, okula gelirler. Abi efendim, sen bu sınıfta mısın? Ben ne öğrendim biliyor musun? Ne öğrendin? Biz hiç ders işlemeyeceğiz. Biz lise dördüz çünkü ağlam. Biz de lise ikiyiz canım. Sizden kaç farkımız var? Bir dakika. Bir farkımız var. Ay, iki farkımız var. Anladın mı beni? Ha ha, kapık olsun, sessiz ders işleyin. Neyse ben oturacağım. İyi, ben de eşyamı bırakayım. Buranın bahçesi çok övülüyordu. Ben de gideceğim. Bakacağım. Gözümü de koyayım. Beş. Ay ben bence bahçesi kim güzel ya. Bu da kim lan? Bilmiyorum ki, yeni olmalı herhalde. <coughs> Bence de. Bence biraz uğraşmak fena olmaz. <laughs> Bence de. İzleyin bak şimdi. Ne yapacağım ki? Görürsün. Ne yapıyorsun be? Sen yine olmalısın herhalde. Evet adım Ece. Biz, ben de Emre. Benim niye kafama şey atıyorsun acaba? Bu şey kağıdı sana geçiririm ama ben. <clears throat> Kızım bu gruptan uzak, hepimiz vallahi çok kötü yaparız seni. Of, ben de bir dışarı gideyim. Merhaba. Merhaba. Hı, abi sen ne yapıyorsun kıza? Abin mi? Evet. Çok gıcık bu arada. Bir şey cevabı sakın alınma. Dere ben alınmam. Abim bu arada çok pislik ve cem yani cahil biri. Al bunu sen. Şimdi abime fırlat onu. Ben tutuyorum kollarından, kollarından tutar. Lan bırak lan. Bir, iki, üç. İlayda kaç benden şimdi. Yo. Abi bak sus, anneme sıkarım seni eve. Annemiz yok bizim gerizekalı. Doğru lan.
Annemiz var da işte yurt dışına gittiler. Evet. Üf. Güzelim bu tarz ne ya? Sen böyle gelirsen okula hep seninle dalga geçerler. Haberin olsun. En azından okumaya geliyorum yani. Senin gibi erkekle götümü sürtmüyorum. Ay bir dakika, en başına alacağım orayı. Güzelim bu tarz ne ya? Böyle gelirsen okulda hep seninle dalga geçerler. Haberin, haberin de olsun. Hepsi güler. Nerede bir dakika gülmeye başladı. En azından okumaya geliyorum yani. Senin gibi erkekler götümü sürtmüyorum. <laughs> Oha ne dedi? Ay bir dakika, sen niye sinirleniyorsun? Kızım sen tam bir sürtüksün, anladın mı? Tam bir sürtük. Ne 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 ne. Sertçe omuz atar. <gasps> Ay sen niye şaşırıyorsun lan? Bir daha da benimle uğraşma. Ay diyene bak yellos. Uf. Merhaba. Merhaba. Arkadaş olmak ister misin? Ay evet ya. İlk geldim de yani buraya yeni yazıldım. Öyle işte. Hmm, iyiymiş. İyi kıza benziyorsun. Sen de. Neyse kanka o zaman ne yapak? Bilmem ki. Gel sınıfa gö- gördün mü sen? Aa, sınıf çok büyük. Benim bir tane de arkadaşım gelecek. Aa, adı ne? Lydia. Tamam. Arkadaşlar bu arada ismini yanlış söyledim. Bunun adı Mary. Mary gelecek şimdi. Arkadaşım mı? Evet. Ha, bak hatta geldi. Aa, merhaba. Ay merhaba. Kanka doğru düzgün konuşsana, mal mısın? Ay. Ben bir tuvalete gidiyorum. Tamam. İçinden bu arada. Ay bu kız kim ya? Varoş'a benziyor. Tuvalete gitmedim ya. Tuvaletimi tutarım ben. Yani tuvaletim gelmedi.
Peki. Bu arada benim de abim var. Adı Mert. Abi. Efendim. İl İlayda ile göz göze gelirler. Ne oldu? <laughs> Hiçbir şey. Of. Abi. Efendim. Bak arkadaşlarımla tanış. Bu İlayda. Yeni tanıştım. Bu da İlayda'nın arkadaşı Mary. Kanka bu kız çikolata benziyor. Şey e, Leyla'nın üstüne dök e, şey kusar. E, gerizekalı ne yapıyorsun ya? Mal. Abi sen çık. Ben hallederim. Git çöpü kus tamam. Kızım sana hayırdır ya. Sana hayırdır be yellos. Sus kız, saçın başını yolarım senin. Mal mıdır nedir o? Gerizekalı mal. <gasps> Aşkım bana neler dedi biliyor musun? Ne dedi? Bana mal falan dedi. Ne yapayım? Üstelik sen de buna ne yapayım diyorsun. Yani ne yapayım? Kına yak. Anladın mı? Kına yak. Üf, gerizekalı. İçinden bu arada. Üf. Ne zil çalar işte. Ne oldu kardeş? Ne yapıyorsun? İyi, sen kaçıncı sınıfsın bu arada arkadaş olur mu? Olur. Kaçıncı sınıfsın? Üf, lise dört. Aa, ben de lise dörtüm. Bunları kapak olsun. Bir de bu da bizden. Ama bugün gidiyor. Aa, Allah ra- ay şey görüşürüz. Görüşürüz. Ben gittim. Artık buraya bir daha dönemeyeceğim. Nedenini de sorma yani. Annesi başka bir okula yazdıracak onu. Ay. Neyse abisiyle konuşmaya gitti ya. Biz de gidelim. Neyse şurada oturayım. Ay bekle beni ya. Ay. Ay.
Gir. Üf, babanın malı ya, sen gir diyorsun. Hocam. Arkadaşımın yanına oturabilir miyim? Otur. Ama bu kızın gellozun kalkması lazım. Saçı, saçından tutar. Ay. Saçından tutar Mary işte. Otur lan şuraya. Otur. Otur. Kızım dur lan. Hocam ne yapayım ya, yellow sinir etti. Al kız şu telefonunu. <gasps> Gerizekalı bu iPhone on altı Pro Max değil. Ay pik misin kızım ya? <sighs> Üf, ben gidiyorum sınıfa. Çekemeyeceğim sizi. Ya ne dedim ki ben şimdi? Üf. Üf, telefonu götürmek yasaktı. Girebilir miyim öğretmenim? Öğretmenim yanlışlıkla öğretmenim derim bu arada. Hocam girebilirsin. Yer değişikliği yapacağız. Tamam. Hocam beni bu piknik kızı oturtmayın. Zaten değişiklik yapacağız ya. Neyse ben gidiyorum. İyi dersler abim. İyi ders. Sizin dersiniz yoktu doğru. O yüzden kız da kapak olsun. Öf. Biz de gidelim. Gir. Geç kaldığımız için özür dileriz hocam. Aynen. Aşkım niye yanıma gelmiyorsun? Geleceğim şimdi, öğretmen yer değişikliği yapacağız. Tamam öğretmen, evet. Üf, ben gideyim. Ece sen şeyle otur, İlayda ile. Yes be. Ama burada oturacaksınız. Bakın şurada. Tamam. Ya da kızım sen tek otur. Yo. Tek otur dedim. Tamam. Ege sen Ece'nin yanına geç. Yani Ece'nin yanına geç derken şu sıraya geç. Tamam hocam. Yani Leyla ile birlikte burada otur. Tamam hocam. Ay gel aşkım gel gel. Sen de çık kanka. Gizlice bu arada.
Ne yapıyorsun ya? Hoca o dibimizde. <laughs> Dibimizdeymiş gerçekten. Ha, bu kız niye yanımızda? Ya, susar mısın? Tamam aşkım, tamam. Zil çalar. Üf. Arkadaşlar unutmayın. Size ödevler verdim. Tamam. Alın Ececiğim, bu kitap sana. Tamamdır. Ne? En sevdiğim kitap verdi. Ona vermeli hemen. Ver bakayım onu. Ver. Ver. Elinden çekiştirir, yırtar. Ne oluyor? Leyla, ne yaptığını sanıyorsun kızım sen? Hocam bana ne ya? En sevdiğim kitap vermişsiniz. Sana vermeyeceğim onu asla. Asla Ececiğim, bir tane daha yeni var. Al sen istiyorsan onu. Al, sağ ol hocam. Ne demek? Gerizekalı. Aynen aynen. Şunu koyayım.